Dolma biberlerimi suyda güzelce bekletip yıkıyorum. Tek tek yıkıyorum çünkü çamur falan olabilir. Buna dikkat edin. Ve gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ve sonra dolma biberimi güzelce bıçakla kesiyorum. Etrafını bıçağımı döndürerek içinden çıkarmasını sağlıyorum biberisini. Ve daha sonra gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ve bıçakla etrafını tek tek deliyorum ki pişireceği zaman pirinçlerimiz ve kıymamız güzel pişsin ve çiğ kalmasın diye yapıyoruz bu işlemi. Ve poşetlemeye geçiyorum. Ve poşetlerken içindeki basıncı alalım, yoksa buzdolabı tadı kokabilir. Dikkatle şekilde dizdikten sonra ne kadar yiyecekseniz, biz beş kişiyiz. beş kişi olduğumuz için beşer beşer yapıp buzdolabına atıyorum.